Sizlerle beraber rüyada çukura düştüğünü görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında çukura düştüğünü görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyalar, zihnimizin derinliklerinde yatan ve günlük hayatın koşuşturmacasından uzaklaşmamızı sağlayan gizemli yolculuklardır. Bu yolculuklar, bazen gerçekliğin kendisinden, bazen de gerçeğe dönüşecek olan güçlü mesajlardan beslenir. Rüyada bir çukura düşmek de, bu mesajların en belirgin ve uyarıcı olanlarından biridir. Bu rüya, genel olarak kişinin hayatında çektiği sıkıntılara, içine düştüğü karamsarlığa ve en önemlisi, başkalarının yönlendirmeleriyle, eleştirileriyle ve dayatmalarıyla kendi yolunu kaybetmiş olmasına yorumlanır. Rüyada bir çukura düştüğünü gören kişi, muhtemelen bugüne kadar kendisine sunulan düzene ve beklentilere sorgusuzca ayak uydurmuş, kendini hayatın akışına bırakamamış ve adeta kim nereye çekerse oraya sürüklenmiş biridir. Fakat son zamanlarda bu edilgen halden ve gidişattan çok sıkılan rüya sahibi, artık kendi hayatının kontrolünü eline almak, kendi düzenini ve kurallarını bizzat kendisi oluşturmak istemektedir. Bu rüya, rüya sahibinin artık kendi sınırlarını aşması, kendisine söylenenleri ve diretilenleri kabullenmeyi bırakıp kendi hayatını yaşamaya başlaması gerektiğine dair güçlü bir işarettir. Rüyanın ayrıntıları, bu sıkışmışlık hissinin kaynağına dair daha net bilgiler verir. Rüyasında bir arabayla çukura düştüğünü gören kişi, hayatından genel olarak mutlu değildir. Araba, hayat yolculuğunun bir simgesidir ve bu yolculuğun bir çukurda son bulması, kişinin yürüdüğü yolun kendisine ait olmadığını gösterir. Gerçekleştirmek istediği hayalleri bir türlü gerçekleştirememiş ve başkalarının, özellikle de ailesinin direttiği yollardan yürümeyi seçmiştir. Şimdilerde bu durumdan bunalan ve tükendiğini hisseden rüya sahibine bu rüya, kendi hayatını yaşaması ve kendi kararlarını artık çok geç olmadan vermesi için yapılmış son bir çağrıdır. Rüyada çukura düşüp ardından oradan çıkmayı başarmak ise, son derece umut verici bir rüyadır. Bu rüya sahibinin son zamanlarda içinde bulunduğu karamsar ruh halinden ve her şeyin ters gittiğini düşündüğü bu zorlu dönemden kısa süre içerisinde çıkacağını müjdeler. Bu rüya, ferahlaması, içini rahat tutması ve bu karanlık dönemin artık bittiğine inanması gerektiğine işarettir. Rüyasında çamurlu bir çukura düşen kişi ise, kendini güvende ve huzurlu hissetmemektedir. Adeta her an tetikte, başında bir gardiyan varmış gibi hareket etmekte, sürekli bir baskı altında yaşamaktadır. Kendini bu denli sıkan rüya sahibinin sabrı taşmak üzeredir ve bir patlama noktasına gelmiştir. Bu rüya, kişinin sakin kalması ve olayları biraz olsun akışına bırakmayı öğrenmesi gerektiğini telkin eder.
Rüyada bir başkasının çukura düştüğünü görmek, rüya sahibinin kendisine yakın olan biriyle yaşadığı bir probleme ve bu problemin kökenine inme arzusuna yorumlanır. Fakat bu yakın kimse, onun tanıdığı gibi biri değildir. Rüya sahibi bu kişiyle yüzleştiğinde hiç beklemediği, hoş olmayan bir tavırla karşılaşacak ve aslında o kişiyi hiç tanınmadığını acı bir şekilde anlayacaktır. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.